Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kışlık hazırlıklarının bir kısmına başladım. Onları çekmeye çalıştım. Bugün e, kayınbabamın bahçesine gittik ve orada mangalda e, biber ve patlıcanlarımızı közledik. Güzel soyduk, evimize getirdik. E, önce doğrayıp e, yapmak istedim. Doğrayıp dolaba atmak istedim ama sonra vazgeçtim. Ne yemek yapacağıma göre değişir diye sadece saplarını kesip bu şekilde dolaba ayırmayı düşünüyorum. Çok kolaylık oluyor. Yoğurtlu yapabiliyorsunuz ya da beğendi şeklinde yapabiliyorsunuz ya da sadece o şekilde meze olarak tüketebiliyorsunuz. Hani zaten kışın çok pahalı oluyor ama pahalı olmasını geç, tadı tuzu olmuyor sebzelerin. O yüzden e, öncelikle kış hazırlıklarıma bunlardan başladım. Siz kış hazırlıklarında neler yapıyorsunuz? Yoruma yazarsanız çok sevinirim. Bana önerebileceğiniz şeyler var mı? Ben çalıştığım için hani bir gün boyunca yapamıyorum. Sadece akşam iştik, işten çıktıktan sonra ne kadar yapabiliyorsam o, o yüzden videoda size bu az gelmiş olabilir ama bu part bir diyelim. Öncelikle bunlardan başladım. Bundan sonra elime geçtikçe zaten yakın bir zamanda işten çıkmayı düşünüyorum. O zaman videolar da daha fazla olacak. Gün içerisinde ne yapıyorsam birlikte yapacağız. Kırmızı biberler kapya biberi değil aslında. Ee, kapya biberi pazarda bulamamıştık. Birazcık acı bunlar. O yüzden yeşil biberlerle birlikte karıştırdım. Yine bunları patlıcanla beraber bir paket patlıcan, bir paket biber çıkartıp bir yemek yapabilirim. Ya da kahvaltılarda çok güzel oluyor tereyağı ile birlikte. O şekilde yapabilirim. Zaten şu anda buzluğumda da çok yer yok. Biraz onu boşaltmam gerekiyor buzluğu. Daha fazla tarifler yapmam gerekiyor. Siz de bana önerirseniz neler yapabilirim, nasıl saklayabilirim. Yani ben tam olarak bilmiyorum nasıl yapılır, nasıl edilir. Sadece yap, bildiğim kadarını çekiyorum. Eğer siz de bana önerilerde bulunursanız çok sevinirim. Biberlerimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Allah'ım inşallah afiyetle, sağlıkla yemeği nasip eder bize. Evde biraz salatalığım vardı köyden gelmiş. Birazcık hatta e, yumuşamışlardı. Çok değil ama birazcık yumuşamışlardı. Ben salatalığı bu şekilde e, cacıklık yapıyorum. Kışın çok güzel oluyor. Sadece yazın yaptığınız gibi kütür kütür olmuyor. Birazcık yumuşamış oluyor ama o salatalık kokusu çok güzel geliyor.
Ben paketlere az az koyuyorum arkadaşlar. Çünkü e, biz iki kişiyiz. Genelde iki kişi oluyoruz. Daha doğrusu üç kişiyiz. Ben bu yüzden paketleme yaparken e, az az paketliyorum. Bize göre paketliyorum. Eğer bir misafirim falan gelirse, misafirime çıkartacak olursam iki paket çıkartırım. Kolay olsun diye bardakla poşetlere koyuyorum. Yani iki kişiye gayet yeterli boyutlar bunlar. Siz neler yapıyorsunuz kışlık hazırlıklarında? Ya da mesela koyup sonra pişman olduğunuz, bozulan bir şeyleriniz oldu mu? Onların da tavsiyesini verirseniz eğer ben de yapmam. Hem buzluğa koyunca e, israf etmemiş oluyoruz. O gün e, burada bir böğürtlen bahçesi var. O böğürtlen bahçesine gittik. Oradan biraz böğürtlen aldık. Böğürtlenler gerçekten sağlığa çok yararlı. Eşim rahatsız, ona çok iyi geliyor. Bu yüzden biraz böğürtlen aldık ama böğürtlen biliyorsunuz çabuk bozulan bir şey. Onları hemen buzluğa koydum. Yazın işte, ay kışın pardon. Kışın meyve suyu yapabilirim. Çıkartıp bu şekilde yiyebiliriz. Ya da pastaların üstüne sos yapabilirim diye bunlar da telef olmasın, buzluğa atayım dedim. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyor mu? Bana bilgi verirseniz çok sevinirim. Yorumların hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Biliyorum şu anda çok küçük bir aileyiz ama size video çekmek çok hoşuma gidiyor. Bazen e, yorumları dikkate alıyorum. Hata yaptığım şeyleri düzeltmeye çalışıyorum. Umarım siz de videolarımı beğeniyorsunuzdur. Dediğim gibi çalıştığım için çok aktif olamıyorum. Çok bir şey yapamıyorum ama çok yakın bir zamanda işten çıkacağım. Ondan sonra her şey benim için daha güzel olacak diye düşünüyorum. Evime zaman ayırabileceğim. Ben de öğreneceğim. Çünkü ben de bir dört senedir evlendim ama çalıştığım için evime zaman çok ayıramadım. Bundan sonra evime zaman ayırmak istiyorum. Bir şeyler üretmek, bir şeyler yapmak istiyorum. Benim ilk kışlık hazırlıklarım bunlar arkadaşlar. Annem mantı yapmıştı, bana da verdi. Eğer e, bir gün isterseniz onun da videosunu çekebilirim. E, yazdan kalan vişne vardı, onu da buzluğa koymuştum. İlk part bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.